Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Prison Life'a geri dönüyoruz. Birkaç ayarlama yaptım orada arkadaşlar. Ev düzenlendi şu an. Havuzumuzu göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel bir havuz. Havuzumuz daha güzel oldu. Evimizde mutfak var. Arkadaşlar YouTuber'lık işimize devam edeceğiz bugün. Her zaman gündüz oluyordu ya. Artık direkt aynı survival gibi oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bir gidelim aşağımıza yine. Bakın arkadaşlar, televizyona bir şey oldu. Bilmiyorum. Televizyonu yenileriz arkadaşlar. Burası kapıları değiştirdim biraz. Burası mutfak arkadaşlar. Mutfak. Evet, mutfakta mutfakta böyle. Mikrodalgamız var. Şurada da fıçımız var. Arkadaşlar bir yakında bir videomda da Minecraft'ta modsuz eşya yapacağız arkadaşlar. Tamam. Susalım. Arkadaşlar biraz sessiz konuşmam lazım. Neyse. Burada dolabımız var. Biraz susamıştım da. Şurası da arkadaşlar musluk yeri. İçelim. Bir su doldurayım. Bir de sen koyalım hatta. Arkadaşlar su almam lazım. Tuvaletimi de yapayım şöyle. Dur. Çık çık. Ne oluyor? Baka girdim. Bir tavuk, bir, bir pizza yiyeceğim arkadaşlar. Başka bir şey bulamadım arkadaşlar. Tamam, yedim. Doydum şu an. Biraz oturacağım şurada. Namozikade. Bir, bir ne bilmiyorum ama. Fortnite taşını Fortnite taşını bir şeye dönüştürelim. Tamam, yeni bir televizyon yapalım. Tamam, bir Fortnite taşı daha. Fortnite taşını koyalım.
Dur bir daha dönüştüreceğim. Televizyon açılmıyor neyse. Washing machine. Biraz büyük oldu ama neyse arkadaşlar. Şimdi ben evden çıkayım arkadaşlar. Korumalar burada neyse ki. Koruma Korumalar duruyor. Golemimiz de burada. What? Dur. Kullan. Pozumuzu verelim. Tamam, el sallıyor. Sana kılıcını vereceğim. Al. Ha, stüdyomuz burası arkadaşlar. Laptop. Laptop almıştık. Bunun üstüne bir tane kamera ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu kullanamayız. Railroad Crossing. Railroad Crossing. Ra- Railroad Cross.
Tamam arkadaşlar. Akasya ne? Hayır. Arkadaşlar durun bir bekleyin. Şimdi videomuza başlayalım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tek yiyor unuttum. Abo, bilgisayarımı kırdım. Neyse belki şuradan alabiliriz. Evet, koyalım. Ee, bir... Ha bilgisayar. Sonunda. Bilgisayarımı tekrardan yaptım arkadaşlar. Bu modu istiyorsanız arkadaşlar bu video beş like istiyorum. Lütfen bir beş like. Modu istiyorsanız size modu at, açıklamada linkini bırakmayacağım da ismini bırakacağım, nereye indireceğinizi ve adını. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız arkadaşlar ve yeni kameramız var. Hadi oynayalım arkadaşlar, oyna oyna. Evet arkadaşlar, şöyle bir Minecraft videosu çekelim. Odunumuzu kıralım, tamam tamam. Evet, taş eşyalarımızı yapalım. Taş kırıp taş eşyalarımızı yapalım. Demir bulalım, demir kıralım. Hemen şöyle altın bulalım. Altın eşyalarımızı yapalım. Sonra da şöyle elmas bulalım. Aa, elmas bulduk. Elmas eşyalarımızı da yapalım bir şekilde. Tamam.
Evet, tamam. Video bitti. Kapatalım. Tamam, akşam olmuyormuş. Ve şimdi video yüklensin. Ben de şöyle bir susadım ya. İçelim. Tamam. Evimize geri dönebiliriz. Ya köylüler. Arabamı ne yapıyorsunuz? Para verdim ben arabaya be. Tamam, şöyle dursun arkadaşlar. Tamam. Tamam, sustum. Ya kapıyı da değiştireceğim. Oturacağım biraz. Arkadaşlar şöyle bir oturmak istiyorum. Hmm. Akşam mı oluyor? Gerçekten akşam oluyor. Ne ara akşam? Neyse bir uyumaya gidelim. Gerçekten de akşam oluyormuş. Arkadaşlar biz bir banka yapmıştık. O bankayı şöyle kullanmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tuvaletimi yapacağım. Tamam, şöyle hemen elimizi de yıkayalım. Tamam. Açsana televizyonu.
Hmm. Fıçıda bir şey yok. Ee, pizza miramız kalmış. Şöyle kahve de koyacağım kendime. Hmm. Bir, biraz da susadım şöyle. Ya. Arkadaşlar benim günüm böyle. Her zaman böyle kalkarım. Kahvaltımı yaparım. Bazen tuvaletim gelir. Kalktığımda. Evet arkadaşlar şöyle. Oo tamam. Kaç para alacakmışız? beş elmas tamam. beş elmasla yeni bir şey alabiliriz arkadaşlar. Dur tam göremedim. Başka bir sayı daha mı yazıyordu? Bir bakalım. yirmi beş elmas arkadaşlar. Yanlış görmüşüm. Hemen şöyle bankamıza gidelim yirmi beş elmas alalım. Zümrütleri de köylülere veririz birazını. Köylüler aç durmasın arkadaşlar. Tam beş tane şöyle. Yok yirmi beş taneydi. Al. Tamam yirmi beşimizi aldık. Ne oluyor ya? Yok burası kapalıymış. Tamam. Biraz harcadık zümrütleri. Zümrütlerimizi koyalım arkadaşlar. Köylere dağıtalım. Şuraya koyalım.
Köylülerle biraz takas yapalım mı arkadaşlar? Şu köylüyle takasım var mı? Neymiş? Alayım bakalım arkadaşlar. Bir yelek almak istiyorum. Gel. İçeride bir köylü var mı? Takasımıza bakalım. Bir tane de yeşil pantolon alayım. Elimizde zaten biraz zümrüt var. Yok bu bana. Başka bir köylü. Merhaba köylü. Yok yeşil yelek almayacağım. Ben aa, ayakkabı istiyorum. Şu köylüye bakalım. Neyse ya. Of. Dev ceketimi giyeyim. Ama başka bir gün bir ayakkabı alalım. Şu an biz bilgisayar almaya gidiyoruz arkadaşlar. İstasyona tekrardan gidiyoruz. O diğer köyden bilgisayar alacağız arkadaşlar. Dur bir şey unuttum arkadaşlar. Onu şimdi söylerim. Vagonumuz var mı abicim? Bin. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Giderken videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Vagona yetişmişiz şuradaki. Hadi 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 bas. Bilgisayar alacağız daha. Acaba başka bir yerden bilgisayar alabilir miyiz? Bakacağız arkadaşlar. Belki bilmiyorum arkadaşlar. Bilgisayar almayı başka bir videoya erteleyebiliriz. Lütfen arkadaşlar bir beş like atarsanız başka bir videoda bunun, bu modu paylaşacağım. Bilgisayar modu mu isterseniz yoksa şu an kullandığım bütün modlar mı? Arkadaşlar soruyorum, yorumlara yazın lütfen arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bilgisayar modu mu yoksa araba modu mu yoksa az önceki getirdiklerimin modu mu yoksa arkadaşlar bütün modlarımız yorumlara yazın lütfen. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Belirtmezseniz küserim bak, lütfen belirtin arkadaşlar.
Bizim bizimki de duraklayıp duraklayıp duruyor. Geldik. Git kay. Bu iki vagonu da kırıyorum. Kır. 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 Tamam sonunda be. Abo. Şimdi gereksiz eşya bu. Orada pantolon. Orada birkaç kişiyle takas edeceğim. Pantolon bula bot bulabilsek tabii. Burada bir köylü buldum. İnşallah bir şeyim vardır. Siyah pantolon alacağım arkadaşlar. Siyah pantolon daha yakıştı. Şu köylüyü de, de takas edelim. Köylü, köylü kaçma köylü. Köylü, köylü. Ok mu veriyorsun? Okçusun galiba. Şunun da işi yok. Merhaba. Oha. Kaç kişi var lan orada? Ne iksiri bu? Sıçrayan zayıflık iksiri. Tamam. Seninle bir takas yapmaya var mıyız? Kızıltaş. Olmaz. Oğlum ne? Oğlum bak. Bu ne iksiri? Zehir iksiri. Yok. Bu içinde ne var? Sıçrayan yavaşlık iksiri. Ya oğlum siz direkt takas. Puh senin takasını. Ya. Bak seninle takas edeyim. Takas. Gir git lan. Bir köy, birkaç köylü bulmam lazımdı. Rahip köylü olmasın. Şu köylü olur mu? What the fuck? Oğlum bak bütün zümrütler alıp gelecek sana harcayacak değilim. Şş. Sen.
Dur. Takas. Ya oğlum bak seni de öldüreceğim ha. Burada da zamanım tükenmek üzere sanki. Bak bu da sarı pantolon sarı. Çık şundan, neyse bilgisayarımızı alalım. Bir, bir yatak bulmam lazım. Durun arkadaşlar, ben bir bilgisayarımı alıp geleyim. Evet arkadaşlar, lap durun. Evet arkadaşlar, laptopumuzu aldık. Şarjım bitmek üzere de. Bugünkü videomuzu bitirelim. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Şu yeri bulayım da. Buradan gitmeyeceğiz. Koş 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 koş. Vagona binip gidince. Vagonumuza binelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. beş like gelirse dediğim gibi paylaşacağım. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.